Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu akşam çok güzel bir tarifle geldim sizlere. Ee, özellikle orta kulak iltihabı olanlar, kulak mantarı olanlar ve kulak uğultusundan şikayet edenler beni çok iyi dinlesinler. Tarif Ayidin Salih'e ait bir tarif arkadaşlar. Bununla alakalı olarak şimdi sizlere bir e, kulak damlası şeklinde bir tarif vereceğim. Gerçekten çok şifası e, olduğunu okuduğum bir tarif. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi ihtiyacımız olan şeyler arkadaşlar. Ee, şöyle eczanelerde satılıyor. Hemen göstermek istiyorum. Damlalık arkadaşlar şöyle. Bir damlalık e, yumak. Bir damlalık alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Ona ihtiyacınız olacak çünkü kulağa damlatmak için ve diğer ihtiyacımız olan malzemeler. Şöyle tabağımda e, görebiliyor musunuz? Elime alayım da göstereyim şöyle arkadaşlar. Kaya tuzu. Bildiğimiz e, kaya tuzunu hemen alıyoruz. Kaya tuzumuz on gram arkadaşlar. Şöyle avucuma aldığım zaman bakın ben e, hassas terazide ölçtüm. Ama sizler için şöyle ortalama bir şey söyleyecek olursam e, yarım tatlı kaşığı ya da işte birazcık tepeleme bir çay kaşığı gibi kaya tuzuna ihtiyacınız var. Daha sonrasında elli gram bal arkadaşlar. Hemen şöyle gösteriyorum. Bir yemek kaşığı kadar yapıyor. Ve bir yemek kaşığı kadar da suya ihtiyacımız var. Ama su kaynamış, e, soğumuş, mikrobundan arınmış bir su olsun lütfen. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey on gram kaya tuzunu hemen şöyle suyun içine atıp güzelce eriteceksiniz. Bunu erittikten sonra balı karıştıracağız içine ve balı da karıştırdıktan sonra e, şeyimiz, malzememiz hazır olacak. E, bunu mümkünse şöyle cezvede kulağınıza damlatmadan önce hafif ılıtın arkadaşlar. Ilıttıktan sonra sabah ve akşam olmak üzere hangi kulak sıkıntıdaysa e, veya iki kulağınızda olabilir, yedi sekiz damla kadar sabah akşam şikayetiniz geçene kadar kullanacaksınız. E, muhtemelen en az üç gün kullanın e, veya şöyle en fazla bir hafta gibi diyeyim size. O şekilde kullanın. Gerçekten çok iyi gelecek arkadaşlar. Şimdi e, şu kaya tuzunu güzelce karıştırıp eriteyim. Hemen arkasından balı karıştıracağım. Evet arkadaşlar, hemen bir çay kaşığı aldım. Kaya tuzunu ılık suyun içinde tamamen eritiyoruz arkadaşlar. elli gram su, on gram kaya tuzu, elli gram da bala ihtiyacımız var. Hemen Şöyle balımı da katıyorum içine. Güzelce sıyırın şöyle arkadaşlar. Ziyan olmasın hem. Evet. Gördüğünüz gibi şunu. Bunu da iyice karıştırıyoruz. Tamamen ılık suda hem tuzumuz hem balımız çözünüp iyice birbirine geçecek arkadaşlar. Kulak mantarı, kulak kaşıntısı gerçekten insanları çok rahatsız eden bir şeydir. Kulak uğultusu çok rahatsız eden bir şeydir. Daha ziyade bu vertigo hastalarının e, sıkıntısı da olabiliyor bu e, kulak uğultusu. Ben onlara da iyi geleceğini düşünüyorum. Kulak, orta kulak iltihabı, inanın o da insanlara çok ağrı veren, çok sıkıntı veren bir rahatsızlıktır. Onlar için gerçekten şifası olan bir karışım arkadaşlar bu. Kaya tuzuyla balın karışımı ve mikrobu ölmüş su konacaksınız mutlaka. Ve kulağınıza damlatmadan önce, evet arkadaşlar bakın şöyle sıvılaşıyor zaten gördüğünüz gibi. Kulağınıza damlatmadan önce bunu e, cezvede ılıtın ama ihtiyacınız olduğu kadarını ılıtın arkadaşlar. Yani hepsini e, sürekli ılıt kullan, ılıt kullan olmasın da mesela bir çay kaşığı yedi sekiz damla yapıyorsa bir çay kaşığı şeyi şöyle hemen ocak üstünde bile böyle çay kaşığıyla tutup ılıtıp ondan sonra şu damlalığı arkadaşlar çekiyorsunuz. Şimdi sterilizasyonu bozulmasın diye açmıyorum ben bunu. E, açıp hemen çekip hangi kulak sıkıntıdaysa veya iki kulağınızda da mı e, ağrı var veya problem var, İkisine de sırayla yedişer, yedişer sekizer damla damlatıyorsunuz. Sabah akşam kullanıyorsunuz dediğim gibi en az üç gün kullanmaya gayret edin. Şikayetiniz bittikten sonra da kesebilirsiniz. Çok kolay, çok basit, herkesin evinde olabilecek bir e, malzemeyle yapılan bir e, tedavi şekli diyelim sizlere. Elbette ki doktora gideceksiniz, o çok ayrı bir mevzu. Ama en azından e, acil durumlarda, doktora gidemediğiniz zamanlarda vesaire gibi durumlarda alternatif olarak uygulayabileceğiniz bir e, tedavi yöntemi diyelim sizlere. İnşallah arkadaşlar bu dertten muzdarip olanlara şifa olsun diliyorum. Şimdilik benden bu kadar. En kısa zamanda tekrar daha güzel videolarla buluşmak üzere. Hoşça kalın.